Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Sakarya'dayım. Sizlerle Hyundai i20'nin test sürüşünü gerçekleştireceğiz. Araç yanımda, güzel bir rengi var. Araç bana neler hissettirecek çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel durmuyor mu ya? Bu i20 geldiği andan itibaren çok fazla satmaya başladı. Zaten direkt stoklar da bitti. Zaten stok eksikliği vardı. Onu da direkt bitirdiler. Şu anda bu araçtan bulamıyorsunuz. Hatta hiçbir otomobili kolay kolay bu zamanda bulamıyorsunuz arkadaşlar. Ama ben sizlerle otomobil olmasa da ben bir incelemek istiyorum. Çünkü geldiği zaman otomobiller artık stoklara yeni araçlar geldiğinde insanların fikir sahibi olup öyle bayilere gitmesi daha iyi, daha mantıklı geliyor bana. Öncesinde sizlerle şöyle bir güzel inceleyelim. Bir test sürüşüne çıkalım araçta. Bakalım bizlere neler hissettirecek. Ben de merak ediyorum. Dışarıdan şöyle bir görüntü alayım sizlere. Ondan sonra içeri geçip test sürüşümüze başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. İncelemeye başlıyoruz. Karşınızda yeni Hyundai i20. Arkadaşlar araç güzel. B sınıfında bir otomobil ve şu ana kadar gayet iyi bir satış rakamlarına ulaştı. Ben artık yollarda sürekli i20'yi, yeni i20'yi görüyorum. İnceleyeceğimiz araç i20'nin en dolu paketi, yani Elite Plus. Dolu dolu bir araç. Paket bilgilerinden vesaire hepsini içeride test sürüşü esnasında bahsedeceğim ben sizlere. Ön tarafta gündüz aydınlatmalı ve LED farlarımız var. Ama sinyallerimiz halojen olarak gelmiş. Araçta çok fazla asistan var. Dolu dolu bir araç. Elite Plus paket olduğu için şerit takip sistemi ve ön çarpışma önleyici bunlar da geliyor. Yan tarafta bakalım 215 45 R17. Hem ince hem geniş hem de 17 inç jantlar gayet yakışmış bu araca. Hankook'larla gelmiş. Anahtarsız giriş ve çalıştırma yok araçta. Böyle arka tasarıma bakalım. Şu arka Infinity stoplar gayet güzel duruyor. Arka sinyallerimiz de halojen bu arada. LED sinyaller olabilirdi bence. Güzel olurdu. Yakışırdı bu araca. Difüzör detayımız var. Biraz değinmişler ama herhangi bir egzoz çıkışı yok araçta. Geri görüş kameramız mevcut. Sizlerle bir bagaja bakalım. Güzel bagaj. Halı hissiyatı gayet kaliteli geliyor. Stepne var mı? Ona bakmak istiyorum ben. Stepnemiz evet var. Ama ince bir stepne kullanılmış. Altta şu yalıtım halısı olması gayet iyi. Üstünde bir tane daha var. Normalde bu kadar çok olmuyor B sınıfında. Yan taraflarda ceplerimiz gayet güzel. Kapatalım. Yavaştan içeri geçelim. İçeride daha detaylarını sizlere göstermek istiyorum.
Evet, içeri geldik. Biraz da sesimizi azaltalım. Hani ses sizlere güzel gelsin diye. Malzeme kalitesinden başlayacak olursak Elite Plus'ta bile burada yumuşak malzeme göremiyoruz arkadaşlar. Sadece şurada bir deri var. Onun dışında burada bir ambiyans aydınlatmaları gelmiş. Bu mor sadece, herhangi bir renk değişimi olmuyor ama gayet şık duruyor gece. Hoş bir görüntüsü oluyor. Burada piyano bilek kapı kollarımız var. Güzel bir direksiyon. Hemen yan tarafta kocaman bir ekran. Yani bak, Elite Plus'ı incelediğiniz zaman hani i20'ye evet ya bu araba güzel diyebiliyorsunuz ama baz versiyonlarına baktığımızda biraz bu araç kendinden uzaklaştırmaya başlayabiliyor. Ki fiyatlar da malum, mecbur baz versiyonlarını tercih ediyoruz. Şöyle bakalım, burası da plastik. Herhangi bir yumuşak malzeme yok. Koltuklarımız güzel, tamamen kumaş. Otomatik vites aracımız. 1.4 100 beygir 134 Nm torka sahip. Motoru deneyeceğiz. Atmosferik bir motor var. Çok merak ediyorum. Şöyle bir kontağı açıp ekranları göstereyim sizlere. Alet ekranlarımız var. Yanda kocaman bir ekran var. Sürüşe geçelim mi? Ben sürüşü çok merak ediyorum. Geri kalanları da sürüşte sizlere anlatayım. Kafamı alıyorum sizi. Ondan sonra sürüşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içeriye geldik. Bir kemerimi hemen bağlayayım ben. Telefonu şuraya koyalım. Burada temassız şarjımız var. Kablosuz şarjımız ve aracımıza bir hayat verelim. Evet. Araç bana neler hissettirecek çok merak ediyorum. Araçta elektronik park freni yok. Direkt manuel bir park frenimiz var. 1.4 100 beygir. Atmosferik bir motor. Yolda gidişini merak ediyorum. Hani yağmurlu bir hava var. Öyle çok otomobili zorlamak istemiyorum yağmurdan dolayı. Ama biraz konforundan tabii ki bahsedeceğiz. Yalıtımından bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, araçta sürüş asistanlarımız var. Şerit takip sistemimiz, ön çarpışma önleyici sistemimiz var. Bunlar gayet güzel çalışıyor. Bakın direkt beni uyarıp şeride sokuyor. Belli bir hızın üstündeyken yalnız bu uyarılar aktif oluyor. Yani bu asistanlar aktif oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle tekrardan biraz deneyelim. Hani beni bakın direkt direksiyona müdahale ederek beni şeridimde tutuyor. Güzel, B sınıfı bir otomobilde bu özelliğin olması gayet güzel.
Yani insanı içeride iyi hissettiriyor açıkçası. Klimalarımız hemen şöyle buhu yapmışken camımız açalım. Tek bölme, çift bölmeli klimalarımız maalesef bu araçta yok. Keşke tek bölme, yani çift bölmeli bir klimada olsa güzel olurdu ama çok da istemiyor ya. D segmenti bu otomobilde değiliz sonuçta. Ama tuş hissiyatları çok güzel. Yani şu kullanım kolaylığı güzel. Tuş hissiyatı tık tık tık, o ses çok güzel. Onu sevdim. Karartmalı bir ayna yok. Onun olması iyi olabilirdi. Onun dışında hayalet ekran gerçekten bu aracı tamamen çok daha iyi bir hale getiriyor ya. Hayalet ekran olması gerçekten çok iyi. Şöyle biraz aracın hissine bakıyorum da hissi de güzel ya. Fena değil. Yalıtım konusunda motor sesi yok. Ona kesin diyebilirim yani. Birazdan yola çıktığımızda daha yüksek hızlarda kontrol edeceğiz. Sizlere haritayı açayım. Şimdi ekranda nelere ulaşabiliriz? Haritamız var, navigasyon, telefon, telefon yansıtma özelliği var. Klima ayarlarımıza gene buradan ulaşabiliyoruz. Hyundai'nin o doğa sesleri vesaire var. Yolculuk esnasında o doğa seslerini açıp kullanabiliyorsunuz. Güzel bir seyahat sağlıyor sizlere ses açısından. Ama biz navigasyonu açalım. Hatta kısa olarak şuradan map'e basarak da açabiliriz. Şerit takip sistemimiz de direkt aktif oldu. Sinyal verdiğinizde kapatıyor tabii ki şerit takibi. Şöyle bir 90 kilometreye bir çıkayım. Evet, şu an 90 kilometrede. Rüzgar sesini alıyorum şuralardan geliyor. Motor sesi yok. Hatta rüzgar sesini bastıran bir lastik sesi var. Yol salınım sesi var şu an araçta. Onun dışında gayet güzel. Aynen. Onun dışında gayet güzel. Malzeme kalitesi dediğim gibi bir tık daha iyi olabilirdi. Ben o şekilde olmasını isterdim. Daha iyi bir malzemeden yapılmasını isterdim. En azından şuralar yumuşak olabilirdi. Elite Plus çünkü bu otomobil. Üst taraflar krem var. Krem döşemeler var. Bir de burada sunroofumuz var. Sunroof olması da arabaya güzel bir hava katıyor. İçerisini daha aydınlık bir hale getiriyor. Şu an gayet rahatım. 1.92 boyum var benim arkadaşlar ve rahat bir sürüş pozisyonundayım. Gayet baş mesafem de yüksek kalıyor. Arabayı da rahat kullanabiliyorum. Yani içerideki hacim geniş.
Ama işte bu 90 km hızda birazcık içeride ses var. Sizlere biraz daha sesimi yükseltmek zorunda kalabiliyorum. Şöyle biraz gaza bir basalım bakalım. 100 beygir, 134 Nm ne iş yapıyor? Yani evet, çok sizi böyle bir turbolu otomobil gibi tabii ki atmasını beklemiyorsunuz. Sonradan hızlanan bir araç. Hani 80'den 120'ye çıkması bayağı uzun <laughs> sürdü diyebiliriz. Ama işte 1.4 atmosferik olunca bu şekilde oluyor. Hop ya, şerit takip çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok güzel. İçerisi sıcak oldu. Şimdi bu aracın rakiplerine bakıyoruz. Bu aracın rakipleri ne var? Volkswagen Polo var. Opel Corsa var. Peugeot 208 var. Onların sundukları özelliklere bakarsak Polo'da en baz versiyonda bile mesela hayalet ekran artık gelmeye başladı. Güzel bir ekranımız tekrardan Polo'da var ama Polo'dakinden daha büyük bir ortada multimedya ekranı bizleri karşılıyor Hyundai i20'de. Hayalet ekranımız tüm paketlerde gelmiyor i20'de. Jump'ta vesaire bunu göremeyeceksiniz. Sakarya'nın trafiği çok sıkıntılıdır arkadaşlar. Burada yaşayanlar bilir, yaşamayanlar için de ben sizlere söyleyeyim. Burada yol almak da zordur. Yolda vermezler zaten. Kaza yapıp yol vermeyen insanlar olur. Öyle söyleyeyim. Biraz problemli bu yüzden Sakarya trafiği. Otomobilin fiyatlarına gelecek olursak Elite Plus Türkiye'ye üretimi yapılmayan bir paket. Sadece şu anda test aracı var. Ama Elite Plus Türkiye'ye gelmiyor. Gelecek olursa Elite paket gelecek. Jump paket gelecek. Bunlara sahip olabileceksiniz. Zaten bunlar satıldı çoktan. Fiyatlara gelecek olursak en baz versiyonu konuşalım sizlerle. O da hangisi oluyor? i20'nin Jump paketi oluyor arkadaşlar. Manuel vites oluyor. Bu tabii ki otomatik. En baz versiyonda manuel viteste i20 şu anda 211.000 liralık bir fiyatı var. Tabii ki vergi muafiyetine giren bir otomobil bu da. Onun dışında en baz versiyonunun otomatiğine bakacak olursak da 231.000 liraya çıkıyor bir fiyat. Yani 20.000 liralık bir fiyat oynaması var arada. Sadece otomatik viteste. Bilginiz olsun. Araç bana B sınıfında hissettirmiyor. Şu an daha geniş bir otomobilde hissediyorum kendini. Sebeplerinden bir tanesi de direksiyonla bu cam arasındaki göğüsün gerçekten uzun olması. O hissiyatı sizlere sağlıyor.
Ya konfor olarak güzel ya. Ben beğenmedim dersem yalan söylemiş olurum. Ben konfor yönünden sevdim aracı. Yumuşak bir araç, 17 inç jantlara rağmen, 45 yanak olmasına rağmen kötü hissettirmiyor. Biraz şöyle tümseklere de bakalım. Yani güzel bir absorbe hissiyatı var. Onu söyleyebilirim ama tabii ki yoldaki detayları, böyle küçük detayları hissediyorsunuz. O da 45 yanaktan dolayı. Daha küçük bir lastik seçiminde bu sıkıntı olmayacaktır. Şöyle hayvanlara dikkat edelim. Şöyle bir hızlanmasına bakmak istiyorum aracın. Şu ileride hatta bir 0-100 deneyelim sizlerle. Bakalım 1.4 atmosferik nasıl bir hızlanma sağlıyor. Şurada bir viraj bakabiliriz. Evet. Şurada bir 0-100'üne bakalım arkadaşlar. Durduk. Ve dip gazım şu an. 6000 devir çeviriyor. Ve 100 kilometreye geldim. Frenlere bakalım. Frenler de gayet güzel. Ya dediğim gibi sadece biraz bu araçta malzeme kalite eksikliği var. O kalite tamamlanırsa ileriki zamanlarda çok daha iyi bir otomobil haline gelecektir. Yani Hyundai'da i20'de olsun, Elantra olsun biraz yani i20'de özellikle bu sıkıntı var. Elantra'nın bas paketlerinde bile bu malzemenin kalitesinde biraz düşüklük görüyorsunuz. Yüksek paketlerde kendinizi daha iyi hissediyorsunuz kesinlikle. Evet, yavaş yavaş testin sonuna da geliyoruz. Bu arada Elite Plus'ın fiyatını sizlere niye söylemedim? Şu anda Elite Plus'ın fiyatı yok arkadaşlar. Yani bayiye sorduğunuz zaman Elite Plus liste fiyatı şu an yok. Sadece internetten ulaşabilirsiniz belki. Onu da ben size hemen buraya sol alt köşeye Elite Plus'ın fiyatını yazarım internette var ise. Ama bayide yok dediler bana. Bulursam ama buraya yazacağım. Yani aracı sizlere konforunu hem fiyatını ve sundukları şeyleri sizlere anlatmak, göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir test sürüşü. Ya bu beni sürekli bakın direksiyonla biraz pençeleşiyorum. Yol, yani şerit takip sistemi bu yönden bazı zamanlarda sıkıntılı olabiliyor. Buradan da Hyundai Ferhat Otomotiv'e teşekkür ediyorum. Sağ olsun her zaman ne zaman gelsem bana yardımcı oluyorlar test sürüş konusunda. Hiçbir zaman kırmıyorlar.
Aracımızda geri görüş kamerası da var. Şöyle parkımızı yapalım. Tabii kış aylarında böyle küçük damlacıklar, kirler, çamurlar kalabiliyor. Şimdi aracın bir de arkasına geçelim. Şöyle bir anahtar var bu arada, onu göstereyim sizlere. Aydınlatmalarımız sarı. Sunroofumuza bakalım. Sunroof genişliğimiz güzel. Sunroof açıklığı da gayet güzel. Şimdi arka tarafa bir geçelim. Arkadaki diz mesafesini merak ediyorum. Ben sürüş açısı güzel olsun diye biraz koltuğu yatırmıştım sizlere. Sizler için şu koltuğu birazcık normal pozisyona, standart sürüş pozisyonuma getireyim. Evet, şu an güzel. Bir de arkaya geçelim bakalım arkada bizi nasıl bir alan karşılıyor. Arka tarafta bu şekilde. Tabii benim için uygun bir araç değil. Malum boy 1.92 olunca arkada böyle kafam değiyor, dizlerim değiyor. Burada bir USB girişi var. Kolçağımız bu arada ayarlı yukarı. Öne arkaya. Yukarı ayarlı mı? Yukarı bir ayarı yok. Herhangi bir kolçağımız yok araçta. Ön kokpitimiz de bu şekilde görünüyor. Güzel. Evet arkadaşlar, sizler aracı beğendiniz mi? Sizce i20 nasıl bir otomobil? Araçta katlanır aynalarımız da var bu arada. Sizler 210 bin liradan başlayan fiyatlarla i20'yi tercih eder miydiniz? Bunları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Test sürüşünün de sonuna geldik. Bir sonraki sürüşlerde otomobil buldukça yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki sürüşlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.